Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Spider oynayacağız. Ee, bugün yanımda kimse yok. Ne yazık ki tek başımayım. <laughs> Bayağıdır yoktum. Tam tamına üç aydır falan, üç buçuk ay da olabilir. Tam bilmiyorum. Geri döndüm. Küçük, ya küçük demeyeyim de büyük aradan sonra geri döndüm. Ee, topluluğumda da yazmıştım. Bu arada hala topluluklarıma bakmıyorsanız bence bakın dedim. Ara sıra oradan bir şeyler atıyorum ve dün de bir şey atmıştım. Dün ne zaman bu videoyu atarım bilmiyorum ama art, e, pardon artık diyorum. Size bir sürprizim var demiştim ve bu sürprizim ekranda şu oynattığım şeyi görüyorsanız, yani gördüyseniz tahmininiz doğrudur. Ben artık bilgisayardan çekeceğim. Eğer yani bilgisayar bilgisayarım yanımda değilse telefondan çekerim ama daha çoğunlukla bilgisayardan çekmeyi düşünüyorum. Evet, yani artık size kaliteli videolar çekmek istiyorum. Umarım hiç e, sorunlar çıkmaz ama çıkacağını da zannediyorum. Çünkü genellikle hayatım böyle. Bu arada şunu şunu kapatayım. E, o zaman oyuna geçelim artık. Çok uzattım. Şöyle play diyelim. Allah kendiliğinden hareket etti. Bu arada böyle arkadan böyle pıt pıt sesler gelirse kusura bakmayın. Çünkü ilk defa bilgisayardan çektiğim için videolara e, zorluklar çekiyorum. Bu arada çıkacak mıyız? Sadece mor anahtar kalmış. O da sarı anahtarda yani. Açamadık mı burayı? Açmışız. İyi çıktık. <laughs> Bedavadan kazandım parayı. Aç şu kızım. Açsana. Kimde mor anahtar? Kaçacağız diyoruz. Kız gitti. Dediğim gibi arkadan pat put sesler gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Çünkü ilk defa video çekiyorum <laughs> ve bunları hiç şey değilim. Allah. Zıplanmıyormuş burada ya. Doğru. Bayağıdır Spider oynamıyorum. Bu yeşil anahtar ve biri öldü ve mor anahtar nerede? Veya kimde? Bir sürü soru aklıma geldi. Açtı mı? Ha, açmış. Allah'ıma bin şükürler olsun ya. Evet, örümcek de geliyor ve gidiyoruz. Beleşe gittik ve para kazandık. Bu arada yorumlara e, şey yazmayı unutmayın. İstediğiniz istek videoları yazmayı unutmayın. Tamam, anladık, kaçtık. Bu kadar gazlı bir şeye gerek yoktu. Neyse.
Bitsin artık. Heh. Bitti. Şimdi e, yeni turumuza geçeceğiz. Bayağıdır Spider oynamıyorum ve Spider videoları da çekmiyordum. Kanalımda kaç Spider video var hiçbir fikrim yok. Belki üç tane vardır. Bir daha fazla var bu arada. Neyse, saymadım ama gördüm. Evet, turumuz başlıyor. İnşallah örümcek ben olurum. Örümcek olmayı çok seviyorum. Ama kaçmayı da kaçmayı daha çok seviyorum. Evet, kim oluyor? Anlaşılan biz olmuyoruz. <laughs> İlk bize geldi çünkü. Şu şapkalı çocuk oluyor galiba. Evet, şapkalı çocuğumuz oluyor. Konuşamadım. Bu arada e, saçım ve kulaklığım Robux'suz ve bu başka bir hesap. Haberiniz gene olsun. <laughs> Çok şey yani çekmeyeli çok şey geçti. Herkes inşallah basacak. Çünkü dedemizi biliyoruz. Bu arada şu isim benim şeyim. Eğer istek atarsanız bu full isteklerim açık, açık olacak <laughs> oyunda. İsteyen oyunlarıma katılabilir. Adım bu. Ben istek atmıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Siz at, atarsanız daha mutlu olurum. Bir ses geldi. Bu ses de ne diyor dedemiz? Sonra diyor hadi gideyim diyor. Ben geleceğim bir bakayım bu sese diyor herhalde. <laughs> Atıyorum, çevirmiyorum. Gidiyor dedemiz. Sonra bir yanda <gasps> kaç diyor. E, diyor, <laughs> diyor. Sonra biz de bir şaşırıyoruz. <laughs> Neyse artık susayım, çok konuştum. Çekmeyelim. Bu arada <laughs> ben ne diyecektim? Evet. Turumuz başlayacak. Allah'ımıza bin şükür. Açıl kapı. Kırmızı anahtarı buldum. Açıl kapı. Açıl. İlk defadan bir ilk defa bilgisayardan şey oynuyorum. Spider oynuyorum. Hiç oynamadım. Hep telefondan oynadım. Burada bir şeyler yok. Ben burayı açacaktım. Evet, örümceğimiz geldi. Bombayı buldum. Başka bir şey var mı? Şu an aşağı atlasam nereye gidiyorum? Buraya gidiyorum. Çok iyi oldu ya bunu keşfetmem. Şimdi bombayı patlatıyorum ve hiçbir şey alamayacağım muhtemelen.
Evet, hiçbir şey yok. İngiliz anahtarı istiyor. Ve örümceğimiz de tam şurada. Evet, zıplamak yokmuş. Pil istiyor. Allah, takıldık. Evet. Örümceğimiz burada tuzak kurmuş ama ben şuradan hızlıca kaçıyorum. Merdiveni buldum. Evet, kaçalım. Bu arada arkadan pat küt sesleri gelirse kusura bakmayın, dediğim gibi dedim mi hiç hatırlamıyorum. Şöyle. Aa, sarı anahtar. Sarı anahtar aklımda kalsın. Evet. Ora açılmış. Tamam. Ne güzel. Ben de bunu koyuyorum. Açıyorum. Ve şey alacağım. Neredeydi o? Ha, merdivenin oradaydı. Geri gidelim. <clears throat> Daha sekiz dakikamız var. Bence kaçabiliriz. Ölmezsem çok mutlu olacağım. İnşallah almazlar. Örümcek mi burada? Neden kapattınız? Tamam, burada. Hemen hızlıca. Aa, şurayı açmayı unuttuk. Neyse. Açarız. Sıkıntı değil. Kaçmamız yeterli. Anahtarı aldınız mı? Ben aldım şimdi. Şunu açıyorum. Ve gidiyorum. Belki turuncu anahtarı bulan olmuştur. Onun için. Allah, kapıya tırmandım, <laughs> gördünüz. Şimdi gidiyorum. Açıyorum orayı. Şunu açın, bir şey olmaz diyorum. Mor anahtar. Ya neden mor anahtar almadınız ya? Allah Allah. Kaçacağız. Kaçamıyoruz. Şimdi bakayım ne yapıyor. Örümcek oradaysa gidip açacağız. Evet, orada. Aa, açmışlar. Aha da açmışlar. Hemen kaçtık. Ben de diyorum mor anahtarı niye bıraktınız? Kaçamayalım diye mi? Evet. Gene kazandık. Ama bence bu sefer biraz daha fazla iş yaptım. Yani herhalde. Anladım. Kaçtım. For now. Şimdilik. Neden buraya hiç güncelleme gelmiyor? Neyse. Ya bir çocuğumuz hala kaçamadı. Arkamızda hala bombalı bastık şarkımız çalıyor. Çocuğum sen oyundan çık bence. Çık bak, vallahi çık. Haberi yok. Hı, öldür öldür öldür.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni turumuza geçiyoruz. O zaman tıklayalım ve yeni turumuza geçelim. Bakalım örümcek kim olacak? İnşallah kim olsun? Adem olsun. Bence Türkmüş bu arada. İnşallah Adem olur ve kolayca kaçarız. Zor da olabilir. Zor olsa daha da güzel olabilir aslında. Hiç fark etmez. Hiç. Evet. Bugün inşallah başlayacak bir şeyimiz. Bu arada arkadaşlar bu hesabıma dediğim gibi belki demişimdir, bilmiyorum, bir daha diyeyim. Ee, istek atabilirsiniz. Ee, burada full joiner'ım açık olacak ve sizlerle birlikte oyun oynayabiliriz. Ama diğer hesabımda açabileceğimi zannetmiyorum. Evet çocuk. <laughs> Aha, dediğim çocuk oldu. Adem oldu. Benim isteğim ne kadar kuvvetli çıktı. Neyse arkadaşlar buraya geçip hemen geri geliyorum. Çünkü sıkılmanızı asla istemiyorum. Evet arkadaşlar turumuz başladı. Allah'ıma bin şükürler olsun. on dakikamız var. Ben bu taraftan başlayacağım çünkü herkes benden önce gitti. Ve hiçbir şey yokmuş. Çok sinirlendim. Aha, kırmızı anahtarı buldum. Pil de burada. Şöyle herkes görmeden açalım. Bu arada anahtar açmama gerek yokmuş. Onu fark ettim derken yeşil anahtar da burada. Buluyor. Birazdan açsam olur. İnşallah bir almışım da kapatalım da oluyor zaten. Açtık. Yukarı. Aha, buradan biri ölüyor. Ya kızım ne? Tuvalete gitmem gerekiyor. Allah Allah. Bugün ne oluyor ya? Bana neden bir terslik var? Bir de gene orada arıyor. Çocuk düşündüğümde niye oynamadım ki? Tam gitti o. Anahtarı alalım. Allah'ın belası ne geldin? Açıl. Orada mı? Orada mı? Çok korkuyorum. Çocuk düşündüğümden de iyi oynuyormuş.
Evet, şimdi gidip mavi şeyi açıyoruz. Açıl açıl. Bomba. Allah'ın belası geliyor. Şu kapıyı kapatalım. Oh, çok kötü korktum. Şimdi bunu açıyoruz. İngiliz anahtarı nerede? İngiliz anahtarı, İngiliz. Aman da, herkes ölüyor. Bir tek ben kaldım ha. Açıl kapı. Kızım ne var orada? Anahtarı kalsın bende. Bir şey bulursam. Hı, tamam. Sıkamadı işte. İngiliz anahtarı gerekiyor. İngiliz anahtarı. Kimse de yok mu? Aa. Hah. Aç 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 aç. Geliyor mu? Allah'a gelmiş. Aa, ay zıplamayacaktım, pardon. Allah'ıma binler şükürler olsun ki bitirdik. Yahoo. Evet arkadaşlar, bu sefer de son turumuzu oynayacağız. Tabii şu turun bitmesini bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Son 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 son. Anladım. Tamam, şimdilik şimdilik kaçtım, evet. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan son turumuzu oynayacağız. Tabii şu çocuğun bitirmesini bekliyoruz. Aha, kaçacak. <laughs> Vallahi becerdi. O da kaçtı ve turumuz bitti. <laughs> Ben beklemiyordum hemen biteceğini. Şimdi bu, bu günün son turunu oynayacağız. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Kulaklığım ve saçım bedava. Eğer e, üzülüyorsanız, böyle bir şey istiyorsanız, şu an şu kızda da var. O saçı ben bir türlü alamadım. Onun alışını da biliyorum ama ben dediğim gibi alamadım. Onun için biraz emek istiyor. Bunlar benim aldıklarım acayip kolay alınıyor. O yüzden beş, e, en en az beş yorum gelirse e, bu şey için istiyoruz filan. Bunun videosunu çekeceğim ve size bu kulaklıkla saçın nasıl alındığını göstereceğim. Bedava. Şimdiden söyleyeyim. Hadi bakalım. Şimdi son turumuza geçiyoruz. Gene olamadık. Gene olamadık. İlk benden başlıyor. Aha biz olduk. Ha yok. O tarafa gidiyor. <laughs> Biz olmadık. Şu bacon çocuk oldu. Evet. Artık yapacak bir şey yok. Umarım bugün gene kaçarız. Bu çünkü son turumuz. Ya gene mi? Ne olur üç kişi de şuna tıklamayı bilesin. Bilesin. Bir tek ben tıkladım şu an. Demek ki iki kişi de bilmiyormuş. Onu fark ettim. Heh, bir daha bastı. Son bir kişi. Son bir kişi basarsa çok mutlu olacağım. Basmayacaksa geçeceğiz artık. Ya, yani artık çok geç zaten. Bilmiyormuş. Evet. Bu arada azalmışız. Şu an üç kişiyi kaçmaya çalışacağız. Bir kişi de örümcek. Evet, basmıyormuş. O zaman arkadaşlar bu tür, bu şey bitsin, hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, turumuz başladı. O yüzden acayip mutluyum. Tabii ki de buradan gidiyoruz. Şuraya geliyoruz. Merdiveni buluyoruz. Sonra yine burayı açıyoruz. Burada kırmızı anahtar varmış. Bunu al. Al çocuk al. Almıyor. O zaman biz de burayı açalım. Al kız. Tamam. Şimdi bu arada örümceğimiz geldi. Bakayım burada bir şeyler yok. Var mı? Üst kata çıktı ya. Direkt de üst kata çıkılmaz. <laughs> Kırmızı kapıyı kapatıyorum yine. Tamam. Şimdi her şeyimiz eksik mi? Tamam. Burayı açmışlar. O, o, orayı açar mı? Vermeseydim keşke. Kız bir hiçbir bilgisi yok. Neyse. Örümceğimiz nerede acaba? Oradaymış, tamam. Kendimi dışarı attım. Çok teşekkür ederim kendim. Bence bu tür kazanamayacağız. İnşallah. Amin amin amin. İnşallah o kızı almıştır bu arada. Bomba var. Turuncu anahtar var. Bombayı alıyorum.
Bomba şu an daha gerekli. Ama sprey de alabilirmişim. Bombayı alırım. Ya da gerek yok. <laughs> Vazgeçtim. Evet. Ama muhtemelen bahçede. Bahçeye nasıl gireceğim hiçbir fikrim yok. Orada. Ay ya. Uf ya. İlk de bir bilgisayar. Allah'ıma bin şükür geçemiyorum. Ha, birini daha yiyor. Kızım sen inşallah koydun. Şimdi turuncu anahtarı alıp sprey sıkacağız. İnşallah ölmem. Çünkü genellikle öldüğüm şeyler. Almışlar. Acaba şey... Aa, e kapıda bug var. Kızım sen buraya ne açmıyorsun ya? Bura bura. Ha. Aha, biliyordum böyle. Ha, geldi mi? Oy. Bir tek mor anahtar ve şunu piller mi kaldı? Takılmış. Takılmamış. Çıldıracağım. Acaba şey açtılar mı? Açmamışlar. Ya bu ne, çok eksiğimiz var. Çok eksiğimiz var. Yandık. Yandık anam vay. Daha neresi açılmadı? Uf, çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım. Bak, daha neresi açılmadı? Bura tamam, ora tamam. Ya İngiliz anahtarı burada ya. Tamam tamam, şimdi kaç. Aa! Beklemiyordum. Yeminle beklemiyordum. Belki çok güzel oynuyormuş. Ya Allah'ın belası, ne bulmuştum işte ya. Ne güzel bulmuştum ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone haladan abone, <laughs> abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Görüşürüz.